Karaman'da otomobiller birbirine girdi. Detayları ve olay yerinden görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com Karaman haber sitesinde. Karaman'da iki otomobilin kavşakta çarpışması sonucu iki kişi yaralandı. Kaza, Üniversite Mahallesi, Profesör Doktor Halil Cin Caddesi üzerinde bulunan köprülü kavşakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, FK yönetimindeki 17 PT 551 plakalı otomobil ile BÜ idaresindeki 70 EU 824 plakalı otomobil kavşakta çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle 70 EU 824 plakalı otomobil orta refüje çıkarken, sürücüsü ile araçta bulunan SO yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı iki kişi ambulansla kaldırıldıkları Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alınırken, sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kaza nedeniyle kısa süreliğine trafiğe tek şeridi kapanan kavşak araçların olay yerinden kaldırılmasının ardından yeniden ulaşıma açıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. ibrala.com Karaman haber sitesi siz değerli takipçimizden bir ricamız olacak. Kısa da olsa bir yorum yapmanızı, beğeni ve abone olarak destek olunuz. Şimdiden sağladığınız destek için teşekkür ederiz.
Ama ne yapalım şimdi? Benim araba biraz sesini duyuralım mı? Benim hanım da var, hadi gidelim. Araba böyle dursun, gidelim hastaneye bakalım. Hayır yani.